Çocuklar, bu dersimizde e, V veya bağlaçlarının özelliklerine devam edeceğiz. İlk örneğimizde P'nin değili ve Q bire denk, Q ve R sıfıra denk olduğuna göre köşeli parantez içerisinde P veya tekrar parantez içinde Q'nun değili ve R, tüm parantezleri kapattık ve yine normal bir parantez P'nin değili ve Q önermesinin doğruluk değerini bulalım. Şimdi sorunun bir ekran görüntüsünü alıyoruz öncelikli olarak. Şimdi biliyorum ki arada V bağlacı olduğunda sonuç bire denkse hem soldaki hem sağdaki önerme her ikisi de bir olmak zorundadır. Dolayısıyla P'nin değili birdir ve Q'nun değili birdir. P'nin değilinin bir olması P'nin sıfır olmasını gerektirecektir. O halde P sıfır, Q birdir. İkinci e, denkliğimiz için, e, ifademiz ise Q ve R sıfıra denkmiş. Şimdi Q ve R sıfıra denk. Q'nun bir olduğunu biliyoruz zaten. O halde R'nin ancak sıfır olması durumunda sonuç sıfır çıkar. O halde R'miz de sıfırdır. Peki bizden istenen şu uzun ifadede artık P, Q, R, P'nin değili ve Q'nun değili yerine bildiğimiz değerleri yazacağız. Şimdi neleri biliyorduk? P sıfır, Q bir, R sıfır. Ayrıca Q'nun değili lazım. Q'nun değili de sıfır olacaktır Q bir olduğu için. Başka bir de P'nin değili lazım. P'nin değili de birdi zaten. O halde her birini teker teker yerine yazıyoruz. sıfır, P yerine yazdım veya Q'nun değili sıfır ve R yerine yine sıfır yazıyorum. Ve P'nin değili bir ve Q'da bir yazıyorum. Şimdi dikkat. Parantez içine bakalım şuradaki ifademize. sıfır ve sıfır sıfırdır. O halde burası sıfır veya sıfır oldu. bir ve bir de birdir. sıfır ve sıfır, sıfır veya sıfır, sıfır olacaktır. Arada V bağlacımız var bir. sıfır ve bir ise sıfıra denkti. O halde bizden istenen cevap sıfır olarak bulunacaktır. Sorunun ilk örneğimizin ekran görüntüsünü alalım çocuklar. İkinci örneğimize bakacak olursak, P veya bir Q'ya denk, Q'nun değili veya R bire denk, P veya sıfır R'ye denk olduğuna göre P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Yine ekran görüntümüzü alalım.
İlk ifademizde P veya bir, bire denk olduğuna göre e, şimdi ikinci ifademiz Q'nun değili veya R bire denk. Üçüncü ifademiz P ve sıfır R'ye denkti. Evet, şimdi P veya bir ifadesi aynı zamanda Q, Q'ya denk ise buradan Q ifadesi bir çıkacaktır. P veya bir Q'ya denk ise P veya bir Q olduğundan dolayı şuradaki bir yerine Q yazdık. Dolayısıyla buradan Q'nun bir olduğunu gördük. Peki Q'nun değili veya R bire denk ve Q aynı zamanda bire denk ise birin değili veya R de bir olacaktır. birin değili sıfırdır. sıfır veya R bire denk olduğundan dolayı R'miz de bire denk olacaktır. Bir sonraki adımda P veya sıfır R'ye denk, R de bire denk. P veya sıfır bire denkse P'miz kesinlikle bir olmalıdır. Bunu da söyleyebilirim. O halde P'miz bir, R'miz bir, Q'muz da birdir. O halde her birinin bir olduğu cevap seçeneği de A olacaktır. Ekran görüntüsünü alalım. Evet, şimdi ilk sorumuza bakalım. Adım adım gidelim. P'miz birmiş, Q'muz sıfırmış, R'miz birmiş. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Her birine teker teker bakacağız. Şimdi P bir ve Q'muz sıfırsa bunun sonucu sıfır olacaktır. Demek ki bu yanlış. Bu gitti. P'miz bir ve R'nin değili R bir ise R'nin değili de sıfırdır. bir ve sıfır yine sıfır olacaktır. Bu da yanlış oldu. Bu da gitti. P'miz birde veya Q'muz sıfır ve R'miz de bir. Evet, şimdi buraya bakıyoruz. Burası birdir çocuklar. Bu da bir. bir ve bir de bir olacağından cevabımız C seçeneği olarak çıkacaktır. D ve E'nin doğru olmadığını da söyleyebiliriz. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz.
İkinci sorumuzda P ve Q'nun değili ve R bire denk olduğuna göre P, Q, R önermelerinin doğruluk değeri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arada bir V bağlacı olması durumunda bakın şurası birdi, şurası P ve Q'nun değiliydi. Bu da bir olmalıdır, bu da bir olmalıdır. Yani bir kere R birdir, bunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda P ve Q'nun değili de bir olmak zorundadır. Peki buradan yine V, V bağlacı olduğuna göre buradan P'miz de birdir, Q'nun değili de birdir. P'yi de buldum. Q'nun değili bir ise o zaman Q da sıfır olmalıdır. Q'yu da buldum. Benden istenen bakın P, Q ve R sırasını soruyor. P'miz birdi, Q'muz sıfır, R'miz de bir. Yani bir, sıfır, bir olan şık B şıkkı olacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Üçüncü sorumuzda üç tane önerme verilmiş. P önermesi Ankara bir başkenttir. Bu doğru bir önermedir. Demek ki P'miz birdir doğru olduğu için. Eksi ikinin parantez karesi eksi dörde eşittir diyor ki bu yanlış. Eksi ikinin parantez karesi artı dörde eşittir. O zaman Q önermesi yanlıştır. O zaman Q sıfırdır. Dünya ayın bir uydusudur. Şimdi dünya ayın bir uydusu değil. Ay dünyanın bir uydusu. O zaman R de yanlış olacaktır. R'miz de sıfırdır. Peki P, Q ve R'nin değerlerini artık biliyoruz. Bunlardan hangisi doğrudur diyor. Bakalım şimdi buraya. bir veya sıfır. bir veya sıfır birdir. Bakın bu yanlış oldu. A şıkkı elendi. P'miz birdi veya R'miz sıfır. Bunun sonucu bu da birdir. Bu da yanlış oldu. P'miz birdi veya birin değili sıfırdır. bir veya sıfır. E, bu birdi. Hala sıfır diyor. Bu da yanlış. D şıkkına bakıyorum. Q'muz sıfır veya R'miz de sıfır. Bunun sonucu sıfır çıkar. Evet doğru. Cevabı sıfır almış. O halde bizden istenen doğru olan şık D şıkkı olacaktır. Evet, E şıkkı da tabii ki yanlış şıklardan birisidir. E, cevabın ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi dördüncü <clears throat> sorumuzda P'nin değili veya Q sıfıra denk.
Q'nun değilinin değili veya R'nin değili bire denk olduğuna göre P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi çocuklar, P'nin değili veya Q bir kere bu sıfıra denkse P'nin değili de sıfır olmalıdır. Q da bir kere sıfır olmalıdır. Çünkü arada veya bağlacında sonuç sıfır olması demek her ikisinin de sıfır olması demektir. Buradan da P'miz sıfır çıkar. P'yi buldum, Q'yu buldum. Şimdi bir sonraki adımda da R'yi bulacağım. Q'nun değilinin değili kendisidir ki o da Q'dur. Veya R'nin değili bire denkmiş. Şimdi ben Q'nun sıfır olduğunu biliyorum. O zaman sıfırı yazayım. sıfır veya R'nin değili birmiş. Şimdi burada arada veya bağlacı varken birisi sıfırsa öbürü kesinlikle bir olmalıdır sonucun bir çıkması için. Demek ki R'nin değili birdir. Peki R'nin değili bir ise R sıfır olmalıdır. Tamam, R'yi de buldum. Sırasıyla P, Q ve R'yi soruyordu. P'miz sıfır. Q'muz o da sıfır. R'miz o da sıfır. Ee, hata yapmış olmayalım. P sıfır, Q sıfır, R de sıfır. Şıklarda sanki bir yanlışlık mı var? Hani bakıyorum. R, R'yi sıfır bulduk. Ha, pardon çocuklar, P üssü sıfır iken P'ye niye sıfır dedik? Hemen onu düzeltelim. Şurada bir hatamız oldu. Bu bir olacak tabii ki. Şurası. Bu sıfırken e, bu bir olacak. Evet. bir sıfır sıfır. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Evet. Hemen ekran görüntüsünü alabilirsiniz sorumuzun. Şimdi e, bir sonraki başlığımız ya da bağlacı. Ya da bağlacının tanımı. Hemen şöyle büyütelim. İlk örneğimize bakalım. Bu arada ya da bağlacının e, sembolü ve nasıl ifade edildiğini önce bir açıklayalım. Ondan sonra da örneğimize bakalım. Ya da bağlacı ile bağlanmış önermenin oluşturduğu bileşik önerme bileşenlerinden sadece biri doğru iken doğru, diğer durumlarda yanlıştır. Ya da bağlacı, bakın şu veya altında da bir çizgi sembolüyle gösterilir. Hani veya sembolümüz hatırlayın, altında da bir çizgiyle gösteriyoruz. Şimdi veya bağlacında bir ya da sıfır sonuç birdir. Yani bir tane doğru, diğerleri yanlış olacak. Sıfır ya da bir, şurası tam okunmuyor ama sıfır ya da bir demek istemiş burada. Şu altta gözükmüyor. Bu da bir çıkacak.
bir ya da bir sıfırdır. sıfır ya da sıfır sıfırdır. Demek ki birisi doğru, birisi yanlışken doğru. Onun haricindekiler de yanlış olacak. Şimdi örneğimize bir bakalım. Yukarıdaki tabloya göre A, B, C, D değerlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Ee, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi tablomuzu önce bir oluşturacağız. Ee, değerlerimizi yerine yazacağız. Ondan sonra A, B, C, D değerlerini teker teker söyledikten sonra toplamını bulabileceğiz. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz bunun. Şimdi e, P ya da Q ya da Q ya da P değişme özelliği vardır. Her ikisi de aynıdır. P ya da Q ya da R parantezler yer değişirse birleşme özelliği de vardır. Yani P'yi dışarıda bırakıp Q ya da R'yi bir arada parantez içinde yazarsak da yine sonuç değişmeyecektir. Yani birleşme özelliğimiz vardır ya da ba- e, bağlacında. P ya da P sıfıra denktir. Her ikisi de aynı iken, yani ikisi de bir iken sonuç sıfırdır, ikisi de sıfırken sonuç sıfırdır. Ne zaman bir oluyor demiştik? Birisi bir, birisi sıfır olması durumunda sonuç bir oluyordu. Ki dört de öyle olacak zaten. Bakın P ya da P'nin değili bire denktir. Çünkü bu birken bunun değili sıfır olacaktır. Bu sıfırken bunun değili bir olacaktır. Dolayısıyla biriyle diğeri onun olumsuzunun ya da bağlacıyla bağlanması sonucunda çıkan işlemin sonucu bir olarak bulunacaktır. Şimdi soldaki bilgiye göre tablo aşağıdaki gibi olur demiş. Ee, bakalım şimdi. P, P'nin değilini şuradaki sütuna yazıyoruz. Bakın bir, bir, sıfır, sıfır. O zaman sıfır, sıfır, bir, bir olacak. Yani bunun değiline, bunların değilini yazdım. Bunların da değillerini yazdım. P ya da Q'ya bakacağız. Yani şu ikisinin birinin bir, birinin sıfır olması durumunda sonuçlar bir. Bakın bir, sıfırda bir, sıfır, birde bir. Onun haricinde bir, bir ve sıfır, sıfırlarda sonuçlar sıfır çıkıyor zaten. Son sütunda Q ya da P'nin değili. Yani Q ile P'nin değili şu iki satırlara bakacağız. Buraya dikkat. bir ya da sıfır, bir. Evet. sıfır ya da sıfır, sıfır. bir ya da bir, sıfır. sıfır ya da bir, bir. Böylece tabloyu tamamlamış olduk. Şimdi A dediğimiz hangisiydi? Şu A. Şu ikincisi B. C bunun altındakiydi. D de burasıydı. O zaman bulduk. A'mız sıfır, B'miz bir, C'miz bir, D'miz birdi. Bunların toplamını benden istiyor. sıfır artı bir artı bir artı bir üçe eşittir. O zaman bizden istenen cevap D seçeneğiymiş. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz bunun da.
Evet, ilk örneğimize bakalım. Yine yukarıdaki tabloya göre A artı B eksi C eksi D ifadesinin değeri kaçtır diyor. Hemen tablomuzu oluşturalım. P sütunu, Q sütunu, Q'nun değili sütunu, P ya da Q'nun değili sütunu. Şimdi önce Q'nun değilini bulalım. Bu bir iken burası sıfırdır. A'yı bulduk. Sıfırken burası birdir. bir iken sıfırdır. Sıfırken birdir. Ha. Şimdi A'yı buldum. A sıfır, D'yi buldum. D bir. Yine devam ediyoruz. P ya da Q'nun değili. P ile Q'nun değili. Bakın şu iki sütunu işlemleyeceğim. P ile Q'nun değilini. bir ya da sıfır birdir. bir ya da bir sıfırdır. sıfır ya da sıfır sıfırdır. sıfır ya da bir birdir. B'yi de bulduk, C'yi de bulduk. B'miz sıfır, C'miz o da sıfır. Benden istenen A artı B eksi C eksi D. A'mız sıfır. Artı B'miz sıfır, eksi C'miz sıfır, eksi D'miz D de eksi bir. Hemen şuraya eksi bir yazalım. O halde bu işlemin sonucu eksi bir çıkacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. İkinci soruda yukarıda verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu soruluyor. P ya da P sıfırdır. Evet, ikisi de bir iken sonuç sıfır, ikisi de sıfırken sonuç sıfırdır. Bu doğru. Hadi doğrulara artı. Ya da e, doğru yanlış diye yazalım isterseniz daha rahat olur. Bu doğru. İkinciye bakalım. P ya da P'nin değili sıfırdır diyor. Hayır, biri doğruyken biri yanlışken sonuç e, bir çıkacaktır ama bu yanlış oldu. P ya da P'nin değili birdir. Evet, doğru. P ya da P birdir diyor. Bakın bu sıfır doğru demiştik. P ya da P bir olmaz. Sıfır olması doğruydu. O zaman bu yanlış. Geldik buraya. P ya da sıfır P'dir. Şimdi bu bir iken sonuç birdir. Bu sıfırken sonuç sıfırdır. Ha, demek ki bu doğru. P ya da Q ya da Q'nun değili. Şimdi birleşme özelliğini kullanırsak önce şu ikisini işlemlersem sonra bunu işlemleyebilirim. Yani şöyle olacak. P ya da Q ya da Q'nun değili. Bunu bulmaya çalışacağım. Şimdi bunun sonucunun P'nin değili olduğunu bulabilecek miyiz bakalım. Q ya da Q'nun değili bir kere biri bir, biri sıfırken sonuç bu bir olacaktır. Yani burası P ya da bir çıkacaktır. E peki P ya da bir ne olacaktır çocuklar? Şimdi P bir iken dikkat bakın P bir iken ikisi de bir olacaktır ki sonuç sıfır olur. Yani P'nin değili olur. P sıfır iken sonuç bir olur. Gene P'nin değili olur. Demek ki bunun sonucu P'nin değiliymiş. Bu doğru. Evet. Geldik buraya.
E, P'nin değili ve P değişme ve birleşme özelliği olduğu için P ile P'nin değilini yan yana alabilirim. Şöyle yazabiliriz. Sonra ya da Q'yu da parantezin dışına alalım. Şurada parantez kalmadı artık. İlk parantezin içine bakıyoruz. Birisi P'nin değili, birisi P. Biri doğruyken öbürü yanlış. Dolayısıyla bunun sonucu bir. bir ya da Q. Yine az önceki gibi olacak bakın. Dikkat edin. P ya da bir, P'nin değili ise bir ya da Q da Q'nun değili olmak zorunda mantık olarak. Evet. Doğru. Bu da cevap doğru. Şimdi buna bakalım. P ya da P. İkisi de aynı iken sonuç neydi? Sıfırdı. Biri doğru, biri yanlışken sonuç birdi. Ha, demek ki şimdi bir ve bir, e, pardon sıfır ve bir. Bunun sonucu sıfırdır. Evet, bu da doğru. O halde bizden istenen doğrular. bir, üç, beş, altı, yedi, sekiz de doğru. Evet, doğru olan şıklarımız bunlarmış. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Yani iki ve dört hariç hepsi doğru. Geldik bir sonraki soruya. Yukarıdaki bileşik önermeye denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Ee, ne yapabiliriz? Şimdi öncelikli olarak bir ya da şu sıfırın değili birdir. Onu bir yeniden yazalım. bir ya da şu sıfırın değili bir olduğu için onu şöyle bir yazalım. Ee, ve P ya da Q. Ee, şöyle parantezde şimdi önce şu işlemi yapacağız. Sonra bunu bulacağız zaten ona göre. Onu da tekrar yazıyorum. Ha, P ya da P'nin değil, onu direkt yazalım isterseniz. Onun sonucu çünkü biri doğru, biri yanlışken sonuç bir çıkar. Burası bir olacak. Evet. Şimdi bir ya da bir sıfırdır. Bu sıfır ve şurada P veya Q. Devam ediyorum. Ya da bir. Bir sonraki adıma geçeceğiz. Şuralara denklikleri yazabilirim. sıfır ve bir önerme. Şimdi sıfır olduğu an zaten V'de sonuç sıfır çıkar. O zaman burası sıfır. Burada da ya da var ya da bir. Ha, şimdi biri yanlış, biri doğruyken sonuç bir olmalıdır. O halde bizden istenen cevap B'ymiş. <clears throat> Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz bunun da.
Dördüncü sorumuzda P bire denk, e, P'nin değili ya da Q'nun değili bir olduğuna göre verilen bileşik önermeye denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi P'nin bir olduğunu biliyoruz. O zaman P'nin değili, bakın P bir olduğuna göre P'nin değili sıfır olur. O zaman bu sıfır ya da Q'nun değili bu bire denkmiş. Şimdi bu sıfırken bunun bir olması durumunda sonuç bir çıkar. Yani Q'nun değili kesinlikle birdir çocuklar. Peki Q'nun değili bir ise Q da sıfır olmalıdır. Şimdi P bir, bunu biliyoruz. P'miz bir. Q'muz sıfır. O halde P ve Q'lu değerleri şurada yerlerine yazarsak sonucu bulacağız. Evet, şimdi yazıyorum bakın. Parantez içinde bir parantez daha açtım. P yerine bir yazacağım. bir. Ya da Q'nun değili bir. Açtım, kapattım parantezi, bir de bunun değili. Sonra V. P'nin değili. P bir iken P'nin değili de sıfır olacaktır. O zaman buraya sıfır yazıyorum, kapattım. Ya da Q yerine, bakın şurada Q yerine de sıfır yazıyorum. bir ya da bir. İkisinin aynı olması durumunda sonuç sıfırdı. sıfır ama bir de değili var. V, burası da sıfır. Şöyle parantez ya da sıfır. Sıfırın değili birdir. bir ve sıfır ya da sıfır. Yine devam ediyorum böyle işlemlere. bir ve sıfır, sıfır çıkacaktır. Ya da sıfır. İkisinin aynısı, aynı olması durumunda sonuç sıfır olacaktır. <clears throat> Demek ki bizden istenen e, dördüncü sorumuzun cevabı sıfırmış. Evet, yine alalım ekran görüntümüzü. Gelelim bu dersimizin son sorusuna. Verilen denkliğin e, P ve Q önermelerinin her doğruluk değeri için tablo yaparak sonucu gösteriniz diyor. Şimdi bizden istenen P, Q e, değerleri var. P'nin e, değili var, Q'nun değili var. Ondan sonra e, P ya da Q'nun değilinin değili var. Yani her birini ayrı ayrı kullanacağız. Şimdi neler yapacağım? P var. Q var. P'nin değili var. Q'nun değili var. P ya da Q'nun değili var. P'nin değili ya da Q'nun değili var. Bir de ayrıca şu ifadenin kendisi var. Tamam. P ya da Q'nun değilinin bir de komple değili var. Değil mi? Şimdi bunu kullanmaya çalışacağız. Tablomuzu birazcık daha düzgün çizmeye çalışalım. Şöyle. İki önerme olduğu için tablomuz dört satırdan oluşacak. İşlemlerimizi ona göre yapalım. Siz de bir yandan çizebilirsiniz isterseniz tablomuzu.
Şimdi birinci satırımız, ikinci satırımız, üçüncü satırımız ve son satırı kapatalım. Evet. Şimdi P'miz bir, bir, sıfır, sıfır. Bu bir, sıfır, bir, sıfır şeklinde yazıyorduk hatırlarsanız. P'nin değili sıfır, sıfır, bir, bir olacak. Q'nun değili sıfır, bir, sıfır, bir olacak. Şimdi P ya da Q'nun değiline bakalım. P ve Q'nun değili şu ikisini kullanacağım. bir ya da sıfır, birdir. bir ya da bir, sıfırdır. sıfır ya da sıfır, sıfırdır. sıfır ya da bir, birdir. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bir sonrakinde P'nin değili ya da Q'nun değili. Yani şu ikisini kullanıyorum. sıfır ya da sıfır, sıfırdır. sıfır ya da bir, birdir. bir ya da sıfır, birdir. bir ya da bir, sıfırdır. Bunu da söyleyebiliriz. Şimdi bir sonraki adım bir önceki e, P ya da Q'nun değilinin değili. Yani şunun değilini alıyoruz. Burası sıfır, burası bir, burası bir, burası sıfır olacaktır. Evet. Son iki sütuna bakacak olursanız ikisi de aynı. Dolayısıyla bu ikisi birbirine denktir. Bakın bununla bu birbirine denktir. Böylece tabloyla e, ispatlamış olduk, göstermiş olduk. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Dersimizde e, ya da bağlacına geçmiş olduk böylece. Ya da bağlacının tanımını yaptık. Dedik ki önermelerden biri doğru, biri yanlışken sonuç doğru ama onun haricindeki durumlarda sonuç yanlış olacaktır.